Merhaba arkadaşlar. Ben OsmanPekdemir, kanalıma hoş geldiniz. Bugün on Mart Çarşamba öğleden sonra. Ee, yine fırsat buldum. Kuşların yanına çıktım. Bir uçum daha yapmayı deneyeceğim. Tabii hava rüzgarlı. Burada rüzgar hiç bitmiyor. O yüzden uçum biraz kısa mı olur, biraz daha uzun mu olur ona bir şey diyemiyorum. Artık şansımızı deneyeceğiz. Bir portakal, iki portakal, bir miski, bir beyaz. İkinci beyazı da sonradan atacağım. Uçmadılar. Niye öyle oldu? Beyaz oraya kondu diye herhalde. Şimdi bir sopayla dürtmemiz gerekecek. Evet. Uçuramadık maalesef. Heh. Beyaz da biraz zor olsa kaldırdık. Kuşlar çok yükseğe gittiler. Beyaz tek kaldı. Şimdi öbür beyazı da atacağım mecbur yanlarına. O kadar rüzgar var ki bir dakika sürmüyor kuşların yükseğe gitmesi. Bakın beyaz orada uçuyor. İkinci beyazı da atacağım şimdi. Plastik yumurtada yattığı için rahatlıkla kaldırabiliyorum. Hemen de konacak ya. Bakın portakal orada taklalar atıyor. Biraz zoom yapayım. Portakalı takip etmek lazım. Neyse, sabahkine göre bir tık daha az rüzgar galiba. Bu tarafa gelebiliyorlar. Biraz uçsunlar. Beyazlar daha bel kırıyor.
Ya birkaç gün daha uçurursam bu beyazlar da oyunu söker. Yine kargalar havalandı yalnız. İyi bir şey değil. Bakın portakal hala sertte. Taklalar atıyor. Beyaz da hiç bu kadar yükselmemişti yani. Bunların peşinden o da yükseliyor. Evet. Beyazlar nefesleniyor. Umduğumdan daha hızlı nefesleniyorlar. Bu bel kırıyor. Bu inecek artık. Belli etmeye başladı kendini. Yani kısa uçtular ama yapabilecek bir şey yok. Çünkü bunlar bu sefer sadece bir uyanıklık yapacağım. Şu limonu bırakmayacağım. Nerede o? Evet, bu başa bela oluyor çünkü. Gel. Gel. Bakın geliyor beyaz. Öyle yerine insinler. Harika. Evet. Kaldı bir portakal. O da çok yükseklere gittiği için. Bakın göremiyorum. Pardon, kameraya bir an. Elimde de güvercin var. Limon, açık renk limonu bırakmadım. O yüzden o da portakal gitgide nefesleniyor. Kuşu takip etmeye çalışıyorum ama geliyor. Bakın atın yaptı. Oo. Gelip iki üç takla vuruyor artık. Şu beyazı şuradan kaldırmam lazım benim. Oraya konmasaydın iyiydi.
Heh, gel böyle. Portakal bakın orada uçuyor. Şu an nereye gitti? Biraz da hızlı uçuyor artık. Limon elimde çırpınıp duruyor. O yüzden biraz yani şu, şu salaverleri oynatmak istiyorum ama portakal içeri girdi. Kuşlar da oraya çıktı. Kargalar da ürkütüyor kuşları. Portakal yakında herhalde sefere başlar, kanatları eksik olmasına rağmen. Bakın onlar gibi inemiyor hemen. Tek kaldı havada. Bir tane şu kuşu kıpırdatmaya çalışıyorum ama aptallaştı. Oradan çıkmıyor. O onun eşi. Evet, kanadı bağlı kuşu düşürüyorduk az daha tahta düştüğü için. Evet, bu elimdeki kuşu bir yere bırakmam lazım arkadaşlar. Arkadaşlar kısa süreliğine bir videoyu durdurdum çünkü bir elde kuş bir elde kamera. Hiçbir şey yapamıyorum. Kuşu da görüş alanımın dışına çıktı. Göremiyorum. Bakın kuş, kuş oynuyor hala orada. Geliyor şu anda. Bir takla vurdu.
İndi. Bayağı bir yorulmuş durumda. Evet. Biraz zor oldu ama şimdi bu kuş bu arada kanat eksiklikleri de olmasaydı bir hafta içinde sefer yapmaya başlar diye tahmin ediyorum. Nefeslenmesi lazım. Ama çok yorulmuş. Rüzgarlıydı da hava. Arada da videoyu durdurdum. Elimdeki kuşu içeride bir kutuya koydum. Limon. Diğer beyazları yukarı kaldırmasın diye. Neyse şimdilik bir sıkıntı yok. Hedeflerinden kalkıp hedeflerine indiler. Durumlar böyle. Bu arada ha martıymış onlar. Ben de güvercin zannettim. Beyaz bir şey geçiyor diyecektim ki küçük bir martı türüymüş. Burada zaten martı ve kargadan bol bir şey yok. Bu bir üç hafta falan kadar önce iki tane kaçak yakaladım burada bu arada. Anlatmadım bunu hiç. Bir Çorum çıplağına benzer kiremit rengi. Ee, bir tane de çakmaklı ön tepe dediğimiz, tam ön tepesi basık değil. Dişi bir oyun kuşu. Yeni sökülüyorlardı herhalde. beş tane o üç hafta falan oldu herhalde. Bu kuşlar kaçmadan önceydi iki tanesi. beş tane kuş uçurdum havada. Bir baktım havadaki kuşlar oldu on tane. Dedim ne oluyor? Çok yüksekten beş tane kuş alçaldı. Sonra üç tanesi gitti. Şurada ileride şuralarda bir yerde uçuran birileri var. Şu binanın arka taraflarında. Muhtemelen o orada kuşlardı. Şimdi benim kuşlar da o zaman yeni uçurduğum zamanlar karışıp da başka yere götürme ihtimalleri var. Hemen indirdim ben de kuşları. Kuşları indirdim. Bunlar da indi. İçeri soktum. Yakaladım bu ikisini. Sonra benim kuşları kapattım. Biliyorum ki orada besleyen birini. Sonra bu iki kuşu geri uçurdum. Direkt o dediğim yere gittiler. Oraya indiler. Ee, yani artık tanımıyorum ama buradan e, yakınlarda besleyen birinin kuşuydu. O yüzden şimdi benim kuşları kapattıktan sonra kovaladım ki burada takılıp kalmasınlar diye. Hani o zamanlar böyle video çok fazla çekmiyordum ve denk gelmedi yani video çekmediğim bir ana denk geldi. Şimdi böyle bir olay olsa eğlenceli olurdu ama tabii ben hani yakında bir yerde sahibi olduğunu bildiğim kuşları yakalamaya uğraşmıyorum. Sonuçta siz onlara yaparsanız onlar da yarın bir gün size yaparlar. Hani ben zaten dışarıdan kuş almaya ya da yakalayıp kümese koymaya ihtiyacım yok. Kendi yavrularını üretebilen biriyim. Çıkın bakayım, niye girdiniz siz oraya? Acıktınız mı? Bunlara birazcık yem atalım. Sonra da kapatacağım. Gel. Gel.
Gel. İçeriye de önce yere insinler. Yani rüzgarlı falan ama yine biraz uçurduk kuşları. Beyazlar şaka maka nefesleniyor birkaç gün içinde. Yani bir iki üç gün daha uçurursam haftaya hepsini beraber uçurabilir hale gelirler. Ama bu portakal beraber de uçursam havada tek kalacak, belli etti yani. Şu kanatlarındaki eksikler olmasaydı şimdi çok daha iyi uçardı o. Kuşu engelliyor uçmasını. Ama bu kuşu uçurmam gerekiyor yani, onu anladım. Eğer bunu yatırırsam serte girecek ve e, o zaman yerden kaldırmak bile problem olur. Serte girmeden sefere başlaması lazım. Ufak ufak da bir iki bir iki yapıyor, havada patlıyor. İnişte de artık bir veya iki takla atmaya başladı. Muhtemelen yakında başlar sefere. Onun babası e, felaketti uçurduğum zamanlar, limon çift tepe erkek. Hatta böyle elden, tok karnını elden bıraktığım böyle çok kısa bir videosunu bulup eklemiştim daha önceki videolara, merak edenler bakabilir. Çok e, takla arası uzun güzel e, sefer yapıyordu. Yani üç veya dört e, takla atsa bile e, takla aralarını uzun bırakıyordu. O yüzden izlemesi keyifli bir kuş oluyordu. Yani çok kısa gitmiyordu. Bu da onun kızı ama tabii annesi ne kadar etkiledi bunu onu bilmiyorum. Babasına çektiyse bir şeyler yapar diye düşünüyorum. Şimdi ben kuşları kapatıyorum. Geç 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 geç. Geç geç geç, yeter bugün. Hadi. İki kere uçtunuz. Ya bu kör kız beni. Bunlar iki kardeş baş belası ya. Limon dişiyle bu. Geç. Geç. Geç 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 geç. Geç içeri. Basket attım resmen kuşu içeri. Hadi bakayım siz de geçin. Geç geç geç. Geç. Yeter bugünlük bu kadar. Hava rüzgarsız olsaydı üç kere falan vakit bulunca uçuruyorum da. Yani bu iki kereyi bile biraz zorlama uçurdum. Çünkü çok rüzgar var yukarıda. Kuşlar birkaç tur attı mı hemen sineğe yapışıyor. Ki ben zoom yaparak çektiğim halde yani o havadaki görüntü, bir de zoom'dan uzaklaştırsam iyice nokta kadar kalıyorlar. O da sertteki bir kuş için iyi değil. Düşürmeyelim. Geldi hemen yumurtaya yattı zaten. Gerçi plastik yumurta var altında ama.
Bunları sökene kadar yavru baktırmak yok. Sefere başladıktan sonra da şöyle üç beş adam gibi sefer çıkardıktan sonra o zaman ki yumurtalarına yatırabilirim. Birer yavru baktırırım. Bir de yavrudan sonrasına bakarız. Çünkü bazı kuşlar yavru baktıktan sonra kendini daha belli ediyor yani. Bunlar zaten genç eki oldu artık bunlar. En genci yedi sekiz aylık oldu. Yazın çıkan yavrular hesap edersek Ağustos ve Ağustos, Eylül, Ekim, e, Ağustos ve Eylül çoğu. Yanlış hatırlamıyorsam sekizinci dokuzuncu ay, üç ay oradan altı yedi. Tabii yedi, yedi sekiz dokuz aylık falan bu kuşlar. Genç olanlar, yeni uçurduklarım. Evet, bugünlük de bu kadar olsun arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.